Geçin geçin. Abinler sizi aşağıda biliyor, geç.
Yenge ne oldu?
Ayol, kayınçolar yörüngeleri kaçırıyor. Sen hala uyu.
Huu. Bir de birbirlerine emanet ediyorlar. Böyle bir de kafa tokuşturuyorlar falan. Öküzde kalan el ele, aman ne güzel. Ya bırak.
Bana baksana sen! Haydi. Bırak o külçüğü. Bir kadını böyle zorla kaçıramazsın.
Habibe.
Ne oluyor lan? Habibe, geç şuradan. Yeşim sen de bir dur da delirtme beni.
Görürsün sen zorba uşak. Seni takipçilerime şikayet edip tüm dünyayı ayağa kaldırayım da gör. Bir etiket bulmalı. Hı. Zorbalık değil sevdalık.
Uy. Ne oluyor burada, inşaat mı var? İnşaat mı var? Kolay gelsin. İnşaat varsa izlenir ya. Bakalım Habibem'den yeni mani var mı?
Canım takipçilerim, sizi birlik olmaya çağırıyorum. İstemeden kaçırılan kızlar adına bir kampanya başlattım. Hayır demek, hayır demektir. Zorbalık değil sevdalık etiketine manilerinizi bekliyorum.
Oy benim hassas içerikli sosyal mesajlı sevduğum oy.
Kaçırmayla olmaz bu iş. Koy gönlünü gönlüne. Dinlemeyi bilmiyorsan yiğitlikten söz etme. Höt demeyle olmaz imiş buralarda adamlık. Bak etrafa gör kendini. Zorbalık değil sevdalık.
Oy canım takipçilerim. Nasılsınız? Habibemin başlattığı kız kaçırma işine bir el atalım diyorum. Hadi bakayım. Yardırın. Ortak bir şey yapıyoruz Habibem. Çok mutluyum şu aralar.
Oy! Gizemli uşak. Bu çocuk bana destek mi çıktı şimdi?
Oy sevduğum nasılsın? Moda olmuş eşkıyalık. Kız alıp kaçırmayı sanaylar adamlık. Ben de bilirdim seni dağlara kaldırayım. Lakin zorbalık değil sevdalık. Sana nasıl kıyayım?
Bu gizemli uşak da pek bir adammış.
Vay. Kampanyamıza destekler yağmaya başlamış. Şaşırmadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.